Beyin parmak izi gibi eşsizdir. Parmak iziniz değişmez. Ancak zihniniz beyin antrenörlerinden alacağınız eğitimlerle gelişip dinç kalabilir. Şimdi sevgili beyin antrenörümüz Yeliz Evirgen'in İştahlı Beyin adlı videosunda uzun süreli hafızamızı aktive etmenin yanı sıra beynimize çoklu işlem becerilerini kazandırmak ve odaklanma süremizi arttırmak için uygulayacağı bir dizi beyin egzersiz sizi bekliyor. Haydi bu egzersizleri beraber yapalım. Ve unutmayın, bu egzersizleri belirli aralıklarla uygulayarak veya bu videoda gördüğünüz çalışmalara benzer beyin egzersizlerini yaparak yaşamınız boyunca beyninizi dinç tutabilirsiniz. Videonun sonundaki Şimdi Sıra Sizde bölümünde size önerdiğimiz çalışmaları yaparak hayatınıza yeni beceriler dahil edebilirsiniz.
Merhaba. Sizlerle birlikte beyin egzersizleri yapacağız ve böylelikle beyniniz daha dinç ve hareketli hissedecek. Beyin egzersizleri yaptığımız diğer videoları izlediniz mi? Eminim yaptığınız egzersizler sizin ve beyniniz için şaşırtıcı olmuştur. Ben egzersizler için sabırsızlanıyorum. Hadi beraber başlayalım. Hazır mıyız? Şimdi size hepimizin bildiği yöresel yemeklerimizden fotoğraflar göstereceğim. Sizden de uzun süreli hafızanızı çalıştırarak bu yemeklerin hangi şehirlere ait olduğunu hatırlamanızı isteyeceğim. Yemek fotoğraflarımızı incelerken size göstereceğim kol hareketlerini de aynı anda yapmanızı istiyorum. Öncelikle parmaklarınızı benim yaptığım gibi birleştirin ve daha sonra omzunuza dokunun ve ellerinizi indirin. Evet, aynen bu şekilde. Yavaşça yapabilirsiniz. Nasıl kendinizi rahat ve iyi hissedecekseniz hareketimize devam edebilirsiniz. Sizden istediğim iki farklı görevi aynı anda gerçekleştirmiş olacaksınız. Böylelikle bölünmüş dikkatiniz de çalışacak. Başlıyoruz. Hadi ilk yemeğimize beraber bakalım. Görür görmez hatırladığınıza eminim. Bu yemeğimizin adı neydi? Evet, doğru bildiniz. Meşhur olduğu ilimiz Adana ve kebap.
Hareketimize devam edebilirsiniz. Diğer yemek fotoğraflarımıza bakarken hareketi yapmaya lütfen devam edin. Evet, ikinci fotoğrafımız geldi. Hepimiz tanıyoruz bu yemeği, değil mi? Eminim daha önce tatmışsınızdır. Kollarınız yorulduysa daha yavaş yapmaya devam edebilirsiniz. Ben de biraz yavaşlıyorum. Diğer fotoğrafımız geldi. Bu yemeği de bildiğinize eminim. Evet, kollarımız devam ediyor. Şimdi hareketimizi biraz değiştirelim isterseniz. Bir elimiz açık bir şekilde omzumuza dokunmaya devam edelim. Evet, aynen böyle. Biraz daha yavaş yapabilirsiniz eğer zorlanıyorsanız. Şimdi diğer fotoğrafımız geldi. Bakalım bu yemeğimize hangi şehre aitti? Düşünelim. Hatırlayacaksınız. Diğer fotoğrafımıza bakalım. Dilerseniz bu sırada elinizi değiştirebilirsiniz. Daha yavaş. Evet. Hatırlıyoruz değil mi? Herkes yemekleri tanıdı değil mi? Aslında hepimizin bildiği, daha önce tattığı yemekleri görmüş olduk. Evet, şimdi diğer egzersizimize geçiyoruz. Ben alkış yaptığımda sen bana iki elini göster. Ben iki elimi gösterdiğimde sen alkış yap. Evet, hadi öğrenelim, başlayalım birlikte. Bu egzersizde çok eğleneceğiz. Gülmek serbest. Ben alkış yapıyorum. Evet, sen iki elini gösteriyorsun. Ben ellerimi gösteriyorum. Evet, alkışlıyorsun. Şimdi tekrar ellerimi gösteriyorum ve alkışlıyorsun. Şimdi ben alkış yapıyorum. Harika, ellerinizi gösteriyorsunuz bana. Süper. Hadi biraz daha zorlaştıralım, başka hareketler ekleyelim. Ben şşt dediğimde sen ellerini aç ve a de. Ben a dediğimde sen şşt de. Hadi deneyelim bakalım. Şşt. Evet, görüyorum kollarını. Şimdi ben a diyorum. Harikasın. Tekrar yapalım. Şşt. Evet. Şşt. Ve a. Harika. Süpersiniz.
Evet, egzersizimizin sonuna geldik. Birden fazla görevi yerine getirmeye çalıştınız. Uzun süreli hafızanız, kısa süreli hafızanız ve bölünmüş dikkatiniz aktive oldu. Şimdi sıra sizde. Doğduğunuz şehri ya da bölgeyi düşünün. O şehre ait yöresel yemekler var mı? Bölgeye ait meşhur tatlar neler? Düşünün bakalım. Uzun süreli hafızanızdan çağırdığınız bilgileri çevrenizle de paylaşabilir. Size öğrettiğim tersini yap hareketlerini, egzersizlerimizi dilediğiniz zaman uygulayabilirsiniz. Beynimiz için sıra dışı bir antrenman yapmış olduk. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.